Az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Don't say little or much. Don't go space. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Eve yeni geldim. CSGO videosu çekeyim şimdi.
Demeyelim, boş geçmeyelim. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim.
Lan o Gaben değil mi lan?
Don't say little or much.
Steam'in kurucusu.
Demeyelim, boş geçmeyelim.
Aa.
Az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Don't say
Little or much. Don't go space. Az çok demeyelim.
Gaben ne yapıyorsun burada?
Kimse artık bende kasa açmıyor. <laughs> Aa, iflas ettim iflas. Sorma başıma neler geldi sorma. Herkes artık CSGO'da kasa açıyor. Ben de kimse kasa açmıyor. <laughs>
Üzülme, bundan sonra sende kasa açılımı yapacağım. Üzülme, uzat elini bana.
Gerçekten mi? Amına kodum sana. <laughs> Adamsın ya. Cidden adamsın. Poradol hayır yapma. İnsanlar o kadar like attı videona, o kadar seni beğendi, o kadar videonu izledi. Herkes merak içerisinde, yapma.
Nah sende kasa açarım Gaben. Nah, görüyor musun? Herkese selamlar saygılar arkadaşlar. Ben Poradol. Yepyeni CSGOhouse kasa açılım videosuna hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, 10.000 like gelir mi dedim ama 18.000 like geldi. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Başka bir şey demiyorum. Ve sonunda yepyeni bir csgohouse kasa açılım videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Ta ta da ta da da da. Bu arada neden arka arkaya csgohouse videosu yüklemiyorum diye merak ediyorsanız arkadaşlar, ben her videoda emek sarf etmeden o videoyu yükleyisim yok. Yani her videoda bir emek sarf etmem gerekiyor ki o videoyu yükleyeyim. Yani şunu demek istiyorum. Ben de facecam koymadan ya da herhangi bir montaj yapmadan csgohouse videosu, 1000 tane csgohouse videosu çekip sizlere yayınlayabilirim. Ama ben bunu sevmiyorum. Çünkü emek vermek istiyorum. Gerçekten gerçek bir emek vermek istiyorum ki siz izleyince, sizin zamanınızı çalıyorum biliyorum. Siz izleyince o çaldığım zamana değsin. İşte bu yüzden arkadaşlar arka arkaya csgohouse videoları gelmiyor. Çünkü uzun sürüyor. Montajı olsun, kamerası olsun, her şey olsun uzun sürüyor. Bu videoya bir 20.000 like atalım. Rekoru kıralım YouTube'da arkadaşlar. Ne dersiniz? Kıralım mı lan? Kıralım hadi, inanıyorum size. 18.000 like getirdiniz. Eminim ki 20.000 like bile getirirsiniz ya. Hiç şüphem yok. Ben rahatım arkadaşlar. Ben rahatım. Çünkü eminim 20.000 like getireceksiniz siz. Bakalım bu videoda bıçak çıkartmaya çalışacağım. Bıçak çıkartsak zaten harikulade olur. Neydi? Harikulade, harikulade öyle bir şeydi. Harikulade, harikulade, Herkul, yok Herkul. Neydi ya, neyse. Sitede 52 dolarım var. Yaklaşık 11-12 kasa açacağım. Ayrıca arkadaşlar siteden bir item aldım, bir skin aldım. Yalnız site bug'a girdi. Baksanıza kafasına göre tak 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 bir şeyler oluyor. <laughs> Bug'a girdi bu. Neden bilmiyorum. İlk kasamız hayırlı uğurlu olsun diyorum. Açalım. Açıl susam açıl. Hadi bakalım. İlk kasamızdan her zaman güzel bir şey çıkartıyorum diye inanıyorum.
Ne kadar bu? Tamam. Fena değil gibi. Bakayım. Allah Allah'ım bu ne ya? Gerçekten bu ne ya? 1 dolarlık şey çıktı. Kötü başladık ama ileride iyi başlayacağız. Rahat olun siz. İkinci kasaya doğru gidiyorum. Açıyorum. Açtım. En az bir bıçak çıkarsa çok güzel olur ya. 3 tane bıçak istemiyorum. Bir bıçak çıkarsa çok güzel olacak. Sadece bir bıçak ya. Bir bıçak ya. Hadi hadi hadi. Ay ne geldi bu? Bu ne? StatTrak bir de. Allah 49 cent. <laughs> Abi böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Çok heyecanlıyım. Eminim ki siz de benim gibi heyecanlısınız. Show warning'i kaldırdım. Bakalım bir de böyle deneyelim. Aha bıçak geçti. Hadi bakalım. Bu videoda güzel bir bıçak çıkartacak mıyız? 3 tane bıçak çıkardık bu siteden. Ya 96 cent geldi ya. Gele gele 96 cent geldi ya. Of. Şu ana kadar zarardayız. Fena bir zarardayız. Hadi hayırlısı bakalım. Aç. En az güzel bir şey çıkmasını istiyorum lütfen. Bir güzel bir şey çıksın ya. Bıçak çıkmasın. Güzel bir şey çıksın. O da iyi. Ne, bu kötüydü. Bu kötüydü. Eminim ki bu kötü bir şey. Bakayım. Al işte. Arkadaşlar sentler ne oluyor ya? Sentler çıkıyor çıkıyor. Dakikada bir sent çıkıyor ya. Siteye bir refresh atacağım, belki düzelir. Geçen seferki gibi. Ulan her açtığım kasadan sentlik şey çıkıyor. Kasa çıkıyor. Neyse aç şunu. Aç bebeğim, güzel bir şey çıkart bize. Bıçak da çıksa çok güzel olurdu. İki bıçak geçti. <laughs> Bize gele gele kasa geldi. <laughs> Bize gele gele kasa geldi. 61 sentlik. Allah'ım of. Büyük ihtimalle site artık bilerek böyle yapıyor, bilmiyorum. Çünkü fazlasıyla siteden bıçak çıkartıldı. Hiçbir fikrim yok. Açalım bakalım. Vallahi bize sent sent çıkıyor. Yapacak bir şey yok. Bu videoda battık biz. Hani satsam bile kasanın parasını çıkartmayacak şeyler çıkıyor ya. Al işte anahtar geldi. Anahtar kardeşler görev başına 2,5 dolar neyse. Parası şu an çıkardığımız bütün skinlerden daha iyi bir paraya sahip. O da iyi, sıkıntı yok. Aç bebeğim, bıçak çıksın, gidelim buralardan. Ne olur ne olur ne olur. Bıçak çık. Ya anahtar geldi yine. Al işte. Acaba bir işaret mi bu? Geçen seferki videoda hatırlıyor musunuz? İşaret mi bu dedim ve bıçak çıkmıştı bize. Acaba bu videoda da bir bıçak çıkartır mıyız ya? Sanmıyorum ama hadi hayırlısı. Fuck! Hayır! Hayır be! Hayır be! Hayır be! Of, o neydi ya? Uf, Allah kahretsin ya. Çok yakındı ya. Vallahi çok yakındı ya. Çıktı sandım bir de Bayonet Crimson Web miydi? Öyle bir şeydi. <laughs> Arkadaşlar ne olacak bizim bu halimiz? 17 dolarımız kaldı ve fena şekilde zarardayız. Bıçak geçti az önce ya. Hatta abi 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 bir bıçak abi abi ne olur abi abi. Devam et devam et, tamam tamam. Bu fena değil. Bu Orion'lar pahalı oluyor genellikle. Aynen ne demiştim ben? Pahalı oluyor genellikle değil mi? <laughs> Hadi abi devam devam, açıl açıl, bir bıçak çıkartacağız bu siteden. Bokunu çıkarttık, biraz daha bokunu çıkartalım. Ne geldi? Anahtar geldi. 8 dolar kaldı. Herhalde iki kasa daha açacağım diye umuyorum. Ondan sonra skinleri satıp güzel bir devam edelim kasa açılımına. Karambit geçti az önce. Az önce bir karambit geçti. Acaba bir işaret mi diyeceğim, bu geldi. Gele gele şey geldi. Ne geldi? 1 dolar. Bir de böyle bir ses çıkıyor ya.
Böyle bir ses çıkıyor sanki Dragon Lore çıkmış bize. Aç abi son kasa. Satacağım tabii skinleri de, neyse bu son kasa olsun. Bakalım ne çıkacak. Son kasadan güzel bir bıçak çıkartalım ve elveda diyelim siteye. Hadi ne olur. Tamam. Dur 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 ya. Dur ya. Dur ya, niye durmuyor ya? Ne oluyor siteye? Site çıldırdı. Güzel şeyleri gösterip böyle yanında duruyor ya. Ne oluyor abi siteye? Şunları bir satalım arkadaşlar. Hepsini sat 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 sat. Hiçbirini almayacağım. Hiçbirini almayacağım. Bir bıçak çıkart. 23 dolar. Allah çok fena zarardayız. Yapıştır kasayı aç. Hadi. Site çok çok kötü oldu ya. Bu site çok kötü oldu. Gerçekten çok cimri olmaya başladı. Yani bize bir bıçak çıkarttırmıyor. Bak kartal çıkardı. Güzel. Tamam, sıkıntı yok. Ne kadar bu? Ulan ya, ulan kartel 1,5 kaç 2 dolarlık kartel olur mu ya? Şaka gibi fiyatlar, yemin ediyorum şaka gibi fiyatlar. Aç aç aç. Of hadi ya, hadi hadi bir bıçak çıkartalım. Bak bak Crimson Map'ler şeyler geçiyor, bıçaklar geçiyor ama bize bu bile gelmiyor, bize şey geldi ya. Sitede bir şey oldu. Bu sitede bir şey oldu arkadaşlar. Ulan önceden en az 4 dolarlık bir şey çıkartıyorduk. Şu an 1 dolar bile açamıyoruz zar zor ya. 10 dolarım kaldı. Hadi ne olur ya, bir bıçak ver. Güzel bir şey var en azından ya. Bıçak istemiyorum. Güzel bir şey var. Hadi hadi. Hadi bıçak istiyorum. Bıçak bıçak. Bak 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 bak. Nerede? Hayır bu ne ya? <laughs> Ne kadar bu? 1 dolar mı? Mor verdi bize. Factory New'nun fiyatı bile 1 dolar ya. Düşünün böyle boktan, böyle iğrenç, böyle şerefsiz, böyle pislik, böyle püf, ağzına sıçayım bu skinin. Bu sitede ya bıçak çıkartacağız ya da bıçak çıkartacağız. Bıçaklar geçiyor ve bize ne geldi? Bize son kasa. Son şans. Hadi abi ne olur güzel bir bıçak çıksın. Güzel devam. Ya bu kötüdür büyük ihtimalle, kötüdür. 2 dolar tamam, sıkıntı yok. Sat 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 sat. <gasps> Abi bir kasa bile zar zor açacağız ya. Ne hallere düştük böyle ya. Hadi be bir bıçak çıkart bizi böyle sevindir ya. Ne olur ya. Ne olur bir bıçak. Tamam fiyatı ne kadar bunun? İnşallah pahalı olur da bir tane daha kasa açarız. 97 cent. Arkadaşlar nazar değdi bana. Son kasamız. Bu sefer ciddi ciddi son kasa. Baken bitti çünkü size de arkadaşlar. Sizden bir şey istiyorum arkadaşlar. Ne yapın biliyor musunuz? Bu kasadan bıçak çıkartacağız. Sizden tek dileğim var. Show warning'i açık bırakacağım. 1, 2. Herkes şu an bir like'a gitsin. Bir like yapıştırın arkadaşlar. Bir tane like'a basın. Herkes bastı mı? Bir totem yapacağız. Basın siz basın. Evet bir totem yapacağız şimdi. Like'ımıza bastık. Allah'a şükürler olsun. Şimdi kasaya yavaşça basıyorum. Ve bir bıçak çıkartıp böyle patlıyorum. Bakalım olacak mı dediğim gibi. Açtım baba. Hadi. Allah yallah kış kış bıçak gelsin hadi. Hadi ne olur. Bıçak gelecekse göreceği de var. Güzel sayır. Ah bıçak yakındı. Bıçak yakındı. Karambit yakındı. Karambit yakındı. Vay.
Karambit yakındı. Arkadaşlar totem işe yarıyor. Bir daha yapacağız bu totemi. Arkadaşlar bıçak çıkartacağız. İnanıyorum ben. Siz de inanın lütfen. Arkadaşlar aynı şeyi yapıyoruz. Like attınız ya. Abone olmayan varsa abone olsun kanalıma. Ve kasaya yaklaşıp hafiften buna basıyorum, bastım. Aa, dur. Az önce bıçak çok yakındı. Bu totem işe yarayacak. İnanıyorum buna. Hadi abi güzel bıçak, güzel bıçak, güzel bıçak. Güzel. Bak yine güzel bir şey çıkarttık. Güzel. Ne kadar bu? Oo! <laughs> Çok iyi. Çok iyi. 15 dolarlık şey çıkarttık. Güzel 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 güzel. Abi süper süper. Arkadaşlar totem işe yarıyor. Kasa açmaya devam. Kasa açmaya devam. 18.000 like attınız. Durmak yok. Kasa açmaya devam. Şansımızı zorluyoruz. İnşallah bıçak çıkar da çıkar siteden. Ya öf, Eko ne ya? Eko ne ya? Bu el Eko mu çıkıyoruz? Bu ne saçma? Hadi abi bir bıçak çıkart artık, bırak bizim peşimizi ya. Yakamızı bırak ya csgohouse. Bir bıçak çıkart bize ya, ne olur ya. Burada ne yazıyor? Dünyanın en boktan skin'i. Fark ettiyseniz skinin rengi bile bok renginde. <laughs> Hadi dur be, dur be ya. Dursan ne olacak ya? Ulan anahtar verme ya. Bıktım abi ya. Bıçak çıkacağı yok bu siteden. Açıyorum. 1, 2, 3. Güzel bir bıçak çıksa ne olur? Bu şarkıyı bu siteye yazdım. Güzel bir bıçak çıksa ne olur? Star Trek gri rengindeki skin çıkmasın ya. <laughs> Allah'ım ya, tipe bak, 75 sen. Son kasada bıçak çıksın vallahi kalkıp gideceğim böyle ya. Kalkıp gideceğim böyle. Görüyorsunuz, kalktım gittim. Dur. Son kasayı açayım da öyle gideyim. Açtım. Show warning'i tıklamayı unuttum ama sıkıntı yok. Bu bize bıçak çıkarmamıza engel olmayacak diye inanıyorum. Hadi lan güzel bıçak. Güzel bıçak ne olur? Tamam, ne kadar bu? Fiyatı 4 dolardan fazla olsa çok güzel olur. Ay! Ağzına sıçayım, 2 dolar. 2 dolar slots oynayacağım. Bakalım. Belki slots'tan güzel bir bıçak çıkar da şöyle çıkarız siteden. Elveda deriz siteye. Çıkmadı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Her zaman bıçak çıkartacağız diye bir kural da yok. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Oğlum durun, gitmeyin. 2 dakika, 2 dakika durun. Hah. Arkadaşlar bu arada Facebook grubuma katılmayı unutmayın. Poradol Severler diye bir grup açtım. Açıklama kısmında linki bulacaksınız. Buralarda da bir yerde çıkacak. Gruba gelirseniz çok sevinirim. Grupta takılıyoruz, muhabbet ediyoruz, sohbet ediyoruz. Baya baya eğlenceli şeyler yapıyoruz. Hepinizi beklerim grubuma. facebook.com/group/poradolseverler diye bir şeydi. Yanlış hatırlamıyorsam buralarda bir yerde çıkacak. Hepinizi oraya bekliyorum.